Arkadaşlar hem değerimi bilin. Bir günde dört tane video attım, bu dördüncüyü. Ben bunu anket gibi düşünün. Şey diyeceğim. Yani Icardi'yi sevenler, yani Icardi'ci olanlar e, yorum yorum e, abone, abone olsunlar. Edin Dzeko, yani Fenerbahçe Edin Dzeko olanlar ise like atsın. Hem sayımızı bilelim. Ya da Beşiktaşlı olalım. Beşiktaşlı olanlar da yani Abubakar diyelim ya da Semih Kılıçsoy koy. İşte biliyorum da bu futbolcunun adlarını da. Videoda konuşunca olmuyor, heyecanlanıyor. İşte e, Abubakar işte Fener Beşiktaş'tan birisi birisi için de yorum atın. Üç büyükler yaptım. Trabzon'da bir şey kaldı mı? Evet, Trabzonlara kalmadı. Ondan dolayı bu anketi böyle böyle sonlandırıyorum.